Tamam, sorun değil, o kadın gördüğünü getirir. Getirir. Abi tamam diyorum bak, uzatmayın, tamam. Al abi bunu da. Orman işletmenin fişi nerede? Cebinde.
Burada.
Al onu da.
Bunu da aldım. Üç tane.
on yedi on beş kaç lira?
Hadi ver abi.
Orman işletme şu Cumhuriyet Lisesi'ni geçince solda.
Evet.
Tamam.
Cumhuriyet Lisesi mi?
Bunun adı ne şimdi?
Onu geçince sanayi
Bunun adı ne?
Yok oğlum yok. Hayır, o değil ya.
Orman işletmesi şeyde olmuyor, yeşil yolda.
Bu tabağın adı, servisin adı ne?
Combo tabağı efendim. Combo tabağı.
Combo.
Kaç tane var orada paket?
Evet.
Combo tabağı.
Üç tane.
Evet.
Üç tane al.
Üç tane, iki bir sarıydı.
Bir tane bir tanesi tereyağı. Şeyden mi usta? Aa, Arda Duran oradaki mi?
Karşısında evet.
Tamam.
Sol ilerisinde evet.
Bu humus mu?
Çaprazında. Evet efendim.
E, humus kaynıyor ama.
Sıcak efendim bizim burada ana yemek.
Hmm.